Diyor ki cennette sırf erkeklere anlatılıyor diyor nimetler diyor. Kur'an'da Cenab-ı Allah bir nezaket uslubu vardır. Mesela bizim kadınlara karşı titiz olduğumuzu Cenab-ı Allah biliyor, bizi öyle yaratıyor. Öyle bir uslup kullanıyor ki Cenab-ı Allah, biz o usluptan anlıyoruz. Diyor ki, kadınlar diyor eşlerini, bir de eşi varsa, mesela bir kadın eşi varsa, binlerce değişik erkek suretinde görür diyor kendi eşini. Ruh aynı ruh, fakat birçok bedende görüyor. Değişik. Mesela kimi esmer, kimi sarışın, kimi değişik. Bambaşka insanlar suretinde. Ama kendi eşi. Bu ne bu? İşte o hanımın merak ettiği sorunun cevabı bu. Bu nezaketi. Cenab-ı Allah'ın Kur'an nezaketi. Bak ne güzel. Hem namusuyla, iffetiyle ama binlerce değişik görünümde eşi tecelli ediyor karşısında. E kadının aradığı ne? Bu değil mi? Bu güzellik değil mi? İşte tam Allah ona da sunuyor işte. Erkek ne istiyor? E erkek de değişik şekilde hanımını görüyor. O da çeşit çeşit surette, sarışın, esmer, değişik suretle, hiçbirbirine benzemeyen bedenlerde eşini görüyor. Hepsi aynı. Sesleri değişik, konuşmaları değişik ama ruh aynı. Burada adalet tamam değil mi?